Allah Resulü hani artık bu kanalda ezberlemiş olmanız lazım. Ümmetim kaç fırkaya ayrılacak?
73.
73 fırkaya ayrılacak. Bunların bir tanesi hak, gerisi batıl. Diyorum ya, bu sonradan çıkıyor işte. Hak olan hangisiydi? Benim ve ashabımın yolundan gidenler. Yani benim ve sizin yolunuzdan gidenler buyuruyor ya Allah Resulü. Men şakkikir Resul, hatta onun da delili vardı ya. Kim Allah Resulü'nden ayrılığa düşerse min ba'di ma tebeyyene lehül huda, ona hidayet apaçık belli olduktan sonra ve yebtegi gayre sebilil müminin ve müminlerin tuttuğu yoldan başka bir yol tutarsan nüvelli ma tevella. Biz onu döndüğü yola çeviririz buyuruyor Allah Zülcelal Hazretleri. Ve nüsli cehennem, sonra da cehenneme yaslarız. Çok basit yani. Demek ki haktan ayrılırsan böyle olur. Yani hak mı batıl mı diye gezeceksin sen haritayı. Yani soracağın soru şuydu. Bu Allah ve Resulü'nün sünnetine uygun mu olacaktı senin sorun? Bu modern mi, geleneksel mi veya cart curt değil. Bu sünnet mi bidat mi diye sorman gerekiyordu. Ya da sünnete uygun mu? Bunu kim çıkardı? Bizim o bidat ehli. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştu ya Hazretleri. Ahir zamanda bazı kibirli kimseler çıkacak. Biz Allah Zülcelal Hazretleri Kur'an'dan başka hiçbir şey haram kılmadı diyecekler. Kibirli kimseler çıkacak diyor. Adam kendi ağzıyla söylüyor zaten kibirli olduğunu. Bu ilahiyattaki profesörlerimiz var ya, işte tez yazıyor onlar. Yazdığı da mala davara faydası olsa hani bir neyse işte sadece saptırıyor işte. Şeytan ama köylü Mehmet Ağa'yı para verip satın almaz. Köylü Mehmet Ağa Allah kitap Kur'an sünnet hakkında bir şey söylese sen ne kadar ilgilenirsin bununla?
İlgilenmem.
Sallarsın, yürü git lan sen ne biliyorsun dersin. Peki profesör konuştuğu vakit bir kafa gider.
Hmm.
Acep ne diyor aga, bir de ayet hadis okudu mu üstüne?
Aynen.
Ama onlar ayetleri hadisleri niçin okuyor? Fitne çıkarmak ve tevil yapmak için.
Evet.
Onda ayeti var mı? Minnâtü mükkematun vellezine hadi hatırla. Aha unuttum. Ali İmran 7. Neyse onu unuttum. Başını unuttuğum için gerisine getirdim. Min hüptikâi fitnet ve hüptikâi tevili. Ondan fitne çıkarmak için ve kendi kafasına göre tevil etmek için. Bunlar bu ayetlerin peşine düşerler. Müteşabih ayet. Vellezine yettebûnel müteşabih. O teşabih ayetlerin peşine düşenler var ya. İşte fitne çıkarmak için ve o ayeti tevil etmek için onun peşine düşerler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Ümmetim için en tehlikeli kimse kimdir biliyor musun? Kur'an'ı kendi kafasına göre tevil edenler. İşte bunlar kendi kafasına göre tevil ediyor. Şeytan bacadan veriyor parasını, alıyor bu adamları. Bunlar da tırnak içerisinde geleneksel İslam, modern İslam, işte geleneksel İslam şey, modern İslam şey. Peki geleneksel İslam, modern İslam dediğine Bu daha bir tane daha hadis var. Onu da okuyayım da içimde kalmasın. Kim Kur'an'ı kendi kafasına göre tevil ederse, yani yorumlarsa, tevil etmek, yorumlamak demek, doğruyu bile isabet etmiş olsa, doğruya bile isabet etmiş olsa hata etmiştir. Niye? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ya. Peki niye? Yine bu kanalın en meşhur ayetlerinden fesselü ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız sen ehline mi sordun yoksa kendi kafana göre mi yorum yaptın şu anda?